Babam keşke gitmeseydi. Aleyna dönsün de ayaklarına kapanıp af dileyeceğim.
İnşallah dönsün kapanırsın. Aysel, Aysel, çocuğum, çocuğum kaldır kafanı. Aysel, yardım edin, yardım edin, yardım edin. Aysel, Aysel, aç gözünü annem. Aysel, yavrum ne oldu? Aysel, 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 aç çocuğum, aç çocuğum gözünü.
Ah Aleyna'cığım. Ah güzel kızım benim.
Ben inanıyorum o iyi. Bak birazdan kapı açılacak, girecek içeri. Kıyamam. Siz çok mu merak ettiniz beni diyecek. Bak görürsün.
Girecek, girecek. Küçücük daha o. Bu yaşta ölünmez ki.
Ezip geçtiniz mi o sinsiyi? Gebersin. Benim kızım yok, o da yok olsun.
Burası çok soğuk. Üşümüyorsun değil mi?
Yok anne, yok. Anne,
Canım.
ben Aleyna'ya bir şey yapmadım.
Niye açıklama yapıyorsun bir tanem? Tabii ki yapmadın.
Ben Aleyna'ya aşık değilim anne. Ama ona insan olarak çok değer verdim. O çok masum, çok iyi biri. Aleyna'nın iyi olduğunu öğreneyim de ömür boyu hapis yatmaya razıyım.
Hayır. Hayır, sen hapse girersen beni öldürürsün. Bak, avukatla konuştum. Birazdan gelecek. Senin buradan çıkman için gereken her şeyi yapacağız.
Aleyna ile evlenip ailesinin içine girecektim. Benim derdim o şerefsiz babasıylaydı. Aleyna ile değil. Ona zarar vermek aklımın ucundan bile geçmedi anne.
Oğlum. Oğlum. Keşke hiç bu oyuna girmeseydin. Keşke bu intikamın peşinden hiç koşmasaydın.
Senin için anne. Senin için. Ben her şeyi senin için yaptım. Açık bir yara gibi her saniye gözümün önünde kanayıp duruyordun. Ben de senin için biraz olsun soğusun diye kalkıştım bunca şeye.
Hanımefendi, ziyaret bitti.
Tamam. Bir şey lazım mı oğlum?
Yok. Aleyna ile ilgili bir haber gelirse bana söylersiniz değil mi?
Tabii, tabii anneciğim, tabii, tabii bir tanem, tabii.
Tamam anne, tamam. Dikkat et kendine anne.
Aa, kimin bu araba?
Bilmiyorum kızım.
Baba kapı açık.
Hayırdır?